Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber resim indireceğiz. Evet. Sürekli yapıyorum. Ya bir 5 tane videosunu çekmişimdir artık ama bu gerçek. Ben yine her zaman Flash'tan yapmak istiyorum. En sevdiğim karakter. Flash'a istediğiniz olsun. Bu da olabilir yani. Ben şunu yapayım. Sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. Resmi farklı kaydet diyor şurada. Ona bir kere tıklıyoruz. Evet. Adını ben Flash yapmak istiyorum. Full Flash. Evet. Onu kaydediyoruz. Ve yükleniyor arkadaşlar. Evet. Gitti. Yüklendi. Şimdi dosya kuralım. Yani kurmayı biliyorsunuz umarım, yoksa velinizden yardım alabilirsiniz. Onun için çok doldurursanız fotoğraf falan kaplayabilirsiniz. Oyun gitti. Evet. Bu masaüstü arka plan. Bayağı güzel. Dediğim böyle olur işte. İşte ben ne diyorum. Ama ya şimdilik ben her zamanki. Yanlışlıkla Bandicam'a girdim değil mi? Allah'ım deliriyorum. Ben her zaman gibi bundayım. Abi bayağı güzel bu. Çünkü en sevdiğim şeylerden birisi. Eski, orta, yeni. Ben bir tane daha Bugatti yapmak istiyorum. Bugatti ya da Iron Man'i yapalım mı? Iron Man'i bir kere yapalım. Görseller dedik. Ya burada bir sürü var ama ya. Şu olsun. Buldum ben. Dur. Nerede? Bu. Şuna bir kere arkadaşlar sağ tık tıkladık. Resmi farklı kaydet diyoruz.
Kaydet diyoruz. Evet, yüklendi arkadaşlar. Levent dosyasına giriyoruz. Ve burada bir yerde aynı. Buna bir kere tıklıyoruz. Yine sağ tık yapıyoruz. Masaüstü arka planı olarak ayarla. Tıklıyoruz. Ve oldu arkadaşlar. Arkadaşlar, ama ben bunu değiştireceğim tabi. Bugatti yapacağım. Masaüstü arka planı olarak ayarla. Evet, bitti. Kapattık arkadaşlar. Böyle bir videoydu. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.